Fill me up with confidence, I say what's in my chest.
Evet dostlar.
Spill my words and tear me down.
Hemen kapatalım bu müziği. Niye? Çünkü telif yiyeceğiz. Başlıkta da gördüğünüz gibi konumuz telefon hatları, kontratlar vesaire. Almanya'da nasıl oluyor? Diyeceksiniz ki bunu dinledikten sonra Türkiye'de işler kralmış. Şimdi size ben anlatmaya başlayayım dostlar. Şimdi Gröbenzel'e gideceğim de bir işim var Gröbenzel'de. Gröbenzel. Aslında o işi hallettikten sonra anlatayım ben size ya. Bir bekleyin siz dostlar. Şimdi ben yoldayım. Çok kısa bahsetmeye başlayayım. Bu Almanya'da telefon alırken ya da ya daha doğrusu telefon hattı alırken kontrat imzalarsanız genelde 2 yıllık oluyor bu kontratlar. Bu 2 yıllık kontratı imzalarken çok dikkat etmeniz gereken bir şey var. İlk 6 ay şu fiyat, ondan sonra şu fiyat şeklinde bir telefon hattı kontratı imzalatabilirler. Ona dikkat etmeniz lazım. Asıl bir daha dikkat edilmesi gereken bir şey daha var. Almanya'da bütün kontratların bitişine son 3 ay kaladan sonra kontrat iptali ya da başka hatta geçme gibi bir iptal yapamıyorsunuz. Yapamıyorsunuz. Yani son 3 aydan önce bunu belirtmeniz lazım. Ama ne zaman? 6 aydan sonra. Anlatabiliyor muyum? Yani son 6 ay kala alarma geçmeniz lazım. Son 3 ay kala kontratın bitimine artık yapamıyorsunuz. Yani 6 ay ila 3 ay arasında iptalinizi dostlar yapmanız lazım. Mesela 40 euro aylık ödemeyle telefon hattı ve telefonu aldınız. İnternet ve telefonu aldınız diyelim. Zaten konuşma filan sınırsız burada. Telefon hattı verdiklerinde genelde konuşma, SMS filan sınırsız. İnternet olarak satıyorlar. Ama diyelim ki son 3 ay kala da iptal etmeyi unuttunuz siz bu hattı. Bir sene boyunca daha 40 euro daha ödemeye devam ediyorsunuz. Size ne yeni bir telefon gönderiyorlar, ne yeni bir şey gönderiyorlar. Ha, insaflıysalar belki indirim yaparlar ama genelde onu da yapmazlar. Yani siz son 3 ay kala mutlaka o sözleşmeyi iptal ediniz yani. Hatta buna şey diyorlar, Yani Kündigungszeit mı? Öyle bir şey. Kündigungsfrist gibi bir şey var. Onu mutlaka yapmanız lazım. Daha burada deneyimli olan arkadaşlar yazabilir. Şu an aklıma gelmedi. Her zamanki gibi. <laughs> Şimdi Mehmet kardeşim gülecek bana yine. Başka söyleyeceklerim daha var. Birazdan geliyorum. Şimdi arkadaşlar, anlatmaya devam ediyorum. Ben size hem bu güzel caddeyi göstereceğim. Bu güzel sokağı, yanından dere akan, hem de bir yandan anlatacağım. Arkadaşlar, dedim ya 3 ay kalaya kadar o kısmı geçtik artık, anlattım artık, 10 kere de söylememe gerek yok. Bir de dostlar, telefon hattınızı demeyeyim de bu sefer internet diyelim, ev interneti, onu taşımak istiyorsunuz diyelim. Yani evi taşıyacağınız zaman sizden 40 euro bir bedel istiyorlar. Yani Vodafone Kabel Deutschland bunu istiyor. Şu anda bildiğim bu. Onu söyleyeyim. Belki bunu almazlar, alırlar, tam bilmiyorum ama yazdığı miktar bu şekilde. Bunu da belirteyim. Yani sözleşmeniz varsa ve iptal edemiyorsanız mecbur hattı da taşımanız lazım, internet hattını, ev interneti de. Öyle olunca da ne oluyor? Aa, buradan girilmez diyor. Yavrum benim. Sağa döneceğiz. Öyle olunca da mecburen dostlar taşıyacağız hattı. Neyse, taşınması gerekiyor evi taşıyacaksanız. Diğer bir konu, aldınız diyelim şeyi. Neydi? Telefon hattından gidiyoruz hep de. Başka bir şey daha vardı ya aklımda. Dur bir. Arabalara dikkat verince. Ne yapıyorsunuz amcalar? Şimdi dedim ya 24 aylık sözleşmeler yapılıyor telefon hattında. Eğer numaranızı da tabii yeni sözleşmeye taşımak istiyorsanız dostlar, ne yapmanız lazım? Numaranızı taşımanız lazım. Türkiye'de numara taşıma deniyor buna. Yaklaşık bir gün falan sürüyor galiba Türkiye'de bu işlem. Burada öyle olmuyor. Yani burada eski hattınız iptal olmasına en az 15 gün kala yeni hattınızın da açılmış olması lazım. Ve açılan bu yeni hatta başvuru yapmanız lazım. Demeniz lazım ki işte benim eskiden bir numaram vardı eski şebekemde. O şebekemdeki numaramı bu yeni numaraya taşımak istiyorum demeniz gerekiyor. Bunu da e-mail değil de internet formları var genelde.
İnternet formundan ya da önceden mektupla falan yapılıyormuş. Ama mektup işini bir şekilde aşmışlar galiba artık. Vodafone'da olsun, O2'de olsun buna Rufnummer Mitnahme deniyor. Rufnummer Mitnahme Almanya'da. Onu yapmanız gerekiyor, numaranızı tekrar kullanmak istiyorsanız. Ha, eğer yapmazsanız ne olur? Eski numaranız çöp olur. Ha, millet şey yapamaz, bilemez, size ulaşamaz filan filan. Gerçi şimdi WhatsApp devri. WhatsApp'tan bir şekilde ya da Facebook'tan oradan buradan numaranızı her türlü şey yapabiliyorsunuz, insanlara verebiliyorsunuz ama yine de numaranızı taşımak isterseniz bunu yapmanız lazım. Yani en az 15 gün önceden yeni hattınız açılmış olacak ve açıldığı zaman da başvuru yapmanız lazım, numaramı taşımak istiyorum diye. Bu arada yeni hat size bonus verebilir. Bazen veriyor, bazen vermiyor. Onu bilmiyorum. Yani numaranızı taşıdığınız için size bir 10 euro, 20 euro gibi bir faturadan düşme yapabilir. Ya da yapmaya da bilir. Ama eski hat tarafında kesin olan bir şey var. Eski hat tarafında kanun gereği galiba hakları var. 6 euro 8 80 cent, 6 euro 80 cent para kesiyorlar. Eski şebeke tarafı faturaya ekliyor onu. Ya da konturunuzdan düşüyor. Kontörlüyse o hat, eski sistem kontörlü diyorum da prepaid yani ön ödemeliyse oradan düşüyor. Yani bunları bilin istedim. Ha, gel gelelim faturalı hat mı almak daha cazip yoksa şey hat almak mı, kontörlü hat mı? Ya kesinlikle faturalı hatların ücretleri genelde daha iyi. Özellikle alt operatörler var. Böyle nasıl söyleyeyim? En az 70 tane vardır. 50 tane vardır bilmiyorum. 50, 70 bilmiyorum sayısını. O kadar çok alt operatör var ki Almanya'da. Yani O2, Vodafone ve Deutsche Telekom, T-Mobile ya da bunların altında çalışan, bunlarla sözleşmeli olan bir sürü alt operatör var. Bunların fiyatları daha ucuz. Bunlarla şey yapabilirsiniz, sözleşme yapabilirsiniz. Sözleşme yaparken tabii ki megabitine dikkat etmeniz lazım. Megabit bölü saniyesine yani. En az böyle bunların nasıl anlatsam, en az sizin tabii şeyinize bağlı o. İnternet kullanımınıza bağlı ama en az 25-30, 30 yok gerçi de 25 var, 50 var. 50 megabit per second olanları tercih etmenizi öneririm. 50 megabit olanları. Yoksa iyice de yavaş olur. Bir de bir ara 4G vermiyormuş bazıları. 3G veriyormuş dostlar. 3G de iyice çok kötü. Hatta 3G şebeke yok bazı yerlerde.
O nedenle 3G yoktur herhalde artık satan ya. Görmüyorum ne zamandır. 4G LTE. Ha bu arada bu alt operatörlerde 5G yok şu anda ama ana operatör alırsanız, ki ben öyle yaptım. Vodafone'dan aldım şimdi, yeni operatörüm Vodafone. Vodafone'da 5G var dostlar. Vodafone Deutschland'da 5G var. Tabii o da şehir merkezinde falan var bence yani. Şeyde olduğunu sanmıyorum açıkçası. Puchheim'de yoktu mesela. Geçen taktım hattı. Yeni hattımı görmedim. Orada neyse. 5G'yi görmedim. iPhone 12'ye takmama rağmen hattı görmedim. Tabii ki ha bu arada şebekeyi telefonla beraber alırsanız, yani şebeke nereden çıktı ya? Kontratı işte telefon hattıyla beraber yaparsanız yine telefon ucuza gelecektir. Dışarıdan mesela 600 euroya satılan bir telefonu hatla beraber 700 euroya 2 senelik taksitle ödeyebilirsiniz. Yani 700 bölü 24 şeklinde hem internetiniz olur hem konuşmanız olur. O şekilde olabilir. Yani genelde böyle %20 fazlasını ödeyerek hem şebeke hem telefonu, ya şebeke diyorum sürekli ya, ne şebekesi? Şebeke bizi kesecek. Hem kontratınızı yapmış olursunuz, yani hattınızı almış olursunuz. Hem de telefon, yeni telefona da ihtiyacınız varsa yeni bir telefon almış olursunuz. Hele ki bu Black Friday dönemine falan rastlarsanız, yani Aralık Kasım aylarında, o dönemlerde bayağı iyi kampanyalar oluyor. Yani hat ve telefon alacaksanız o zamanlarda denk getirmeye çalışın. Ama yani Almanya'ya ilk geldiniz diyelim. Daha dün geldiniz. Bugün de hattınızı açmak istiyorsanız en kolay yöntem tabii ki benzinciye gidip bir prepaid hat almak ve akşamında onun açılması. Onu böyle geçici bir süreliğine buradaki iletişim ihtiyaçlarınızı kullanmak için şey yapabilirsiniz, yani alabilirsiniz öyle bir hattı. Vallahi başka ne vardı? Başka da şu anda aklıma gelen bir şey yok. Daha fazla bilgi bilen arkadaşlar varsa isterlerse onlar da yorum olarak ekleyebilirler. Yorumlarına like atarız, şey yaparız, pinleriz gerekirse. Onları da okursunuz. Böyle yani telefon fiyatlarını filan zaten internetten görürsünüz. Ucuz yani, burada telefonlar filan ucuz. Hele ki şebekeli yani kontratlı, yani şebeke <laughs> hele ki kontratlı telefon alırsanız, ben öyle yaptım, iPhone 12 aldım ya. Ya iPhone 12'yi kontratsız fiyatına kontratlı bir şekilde aldım. Yani sıfır, sıfır iPhone 12'yi arkadaşlar topladığım zaman 40 çarpı 24 ne yapıyor? İşte 8 800 Kaç yapıyor lan? 40 çarpı 24. <laughs> İşte o kadar. Baktım sonra iPhone 12 128 GB fiyatına dostlar. Yani benim aldığım tarifeyle aynı. Sadece bir 70 euro ilk başta bir ödeme vardı. Einmalig deniyor ona. Einmaliglere yani bir kereliğine ödenecek para. Onu ödedim. Bir o var yani. Başka da bir para ödemeyeceğim. Ayda 40-40 bunu ödeyeceğim. Öyle gözüküyor. Yani bakalım, daha hiç daha o faturaları göremedik. Ha bu arada bir şey daha aklıma geldi ya. Anschlusspreis denilen bir... Ben niye sinyal verdim? Anschlusspreis denilen de bir price var. Anschlusspreis dostlar, şebeke açılış parası demek. O konuda da bir bilgi vereyim. Bu büyük firmalar kontratlı hat açarken yaklaşık 30 ila 40 euro arasında Anschlusspreis açarlar. Yani bağlama, hat bağlama parası diye bir para alırlar. Bu resmen bir soygunculuk parası, 30-40 euro. Ama bu alt operatörler eğer kontratta hat yaparsanız bazıları Anschlusspreis almıyor. O da bir bilgi olarak aklınızda dursun yani. Alt operatörler. Anschlusspreis genelde almayanları bulabilirsiniz. Null Anschlusspreis filan, ohne Anschlusspreis der ya onlar. Yani bu ilk açılım parası vermiyorsunuz. Ama dediğim gibi 2 yıl kontratlı yaparsanız bunu almıyor. Ha gidip de monatlich kündbar alırsanız, yani aylık olarak şey yapabiliyorsanız, iptal edebileceğiniz bir tarife alırsanız, her ay iptal edebileceğiniz, yani Türkiye'deki gibi yani aslına bakarsanız neredeyse. Yani bir tarife alıyorsunuz ama bir dahaki ay ben bunu kullanmak istemiyorum diyorsunuz. Buna monatlich kündbar deniyor. Bak konu konuyu açtı. Bunu da mutlaka göz önünde bulundurun. Bu monatlich kündbarlarda Anschlusspreis olur. Ama bu alt operatörlerde de Anschlusspreis çok fazla olmaz genelde. 19 euro civarındadır yani. Benim bildiğim o şekilde. Çok fazla olmaz. Bugün hava bayağı güzel ve aydınlık. O yüzden video çekmek istedim. iPhone 12 ile de güzel çekiyor. iMovie ile editleyip şak diye koyuyorum. Sıkıntı da fazla yaratmıyor bana. Vaktimi çalmıyor. O sebeple böyle ara ara videolar gelmeye devam edecek. Bu bayağıdır aklımda olan bir videoydu. Yani telefon şebekeleri konusu. Şebeke mi dedim ya? Telefon kontratları, telefon hattı alma, internet hatları filan da hepsi için geçerli. Mesela atıyorum sigortanız var diyelim dostlar. Sigortayı senelik yenilersiniz burada. İptal etseniz bile o sene gider yani. O sene sigortalı olarak geçirirsiniz. <laughs> İptal bir sonraki seneye kadar iptal etmemiş olursunuz kısaca. Paranız orada durur. Ne bileyim şeyler mesela, 2 yılda bir yenilenir. İnternet sözleşmesi, ev interneti. İşte ne 2 yılda bir, senelik olarak elektrik sözleşmesi iki kere yani senelik olarak yenilenir. İşte birçok şey böyle senelik yenilenir yani. Yenilenme döneminde kaskolar keza öyle. Araba kaskoları. Yenilenme dönemine Kasım ayıdır genelde kaskoların. Araba sigortalarının yenilenme şeysi. Onu mutlaka belki daha ucuzunu bulabilirsiniz. Yenilemeniz falan gerekir. Kasım'dı galiba ya. Ekim mi yoksa? Ekim de olabilir. Emin değilim şu anda. Vallahi çok güzel gözüküyor ya. Telefon ekranından da güzel gözüküyor dostlar. Şu anda bakıyorum. Manzara güzel. Bugün güzel bir video oldu. Hem de bayağı faydalı bilgi vermiş oldum. Başka neler var? Yani bu Almanya'daki taksitlerinize dikkat etmeniz lazım. Birçok sigorta yapacaksınız. Birçok bu telefon hattıdır, odur, budur derken bir bakmışsınız 300 euro filan şeye gidiyor. Bu taksitlere gidiyor. Sigorta taksiti, telefon hattı taksiti, internet parası, elektrik parası. 300 bile değil, 400-500 bile gidebilir yani. Duruma göre. Şimdi mesela benim hanımda da iPhone var. iPhone 11 var onda. Onun bu sene bitecek. Onda sınırsız <laughs> internetli bir hat var. 60 euro her ay ödüyorum ona. Ondan bir kurtulayım, rahatlayacağım mesela. Ondan kurtulunca onun sınırsız internetini de keseceğiz. 20 GB falan yaparım. Öyle bir rahatlama olur orada. Yani biri paraşüt yapmış bugün ha. Bakın şimdi karşıya bakın, şuraya döneceğim. Paraşüt uçurmaya mı çalışıyor? Ne yapmaya çalışıyor? Paragliding mi ne deniyor buna? Gözükmüyor ki. Telefondan pek gözükmüyor da ben gördüm neyse. Öyle onun da internetini öyle düşürdükten sonra sınırsız internet ya. Gerçek söylüyorum, sınırsız. Türkiye'de mesela şey vardır. İnternet hattınızda gigabyte bitti diyelim. 10 GB'ınız vardı paket olarak. 10 GB bitti. Ondan sonra size giydirmeye başlar. 15 lira, 20 lira, 30 lira her gigabyte için şakır şakır parayı giydirmeye başlar. Burada öyle olmuyor. Burada genelde arkadaşlar, burada genelde ne oluyor? Hızınızı bayağı bir düşürüyorlar. Edge hızına neredeyse düşürüyorlar. 3G yani gene LTE yazıyor ekranda, 4G yazıyor. Konuşmada filan bir sıkıntı yok. Ama internet hızınızı bayağı bir düşürüyorlar yani.
Nasıl söyleyeyim, 1 megabit falan yapıyorlar. 1 megabit, 2 megabit o civarda yapıyorlar. Ondan sonra ama internetiniz var yine. WhatsApp görüşmeleri falan yapabiliyorsunuz. Telefon görüşmesi belki zor ama WhatsApp'tan yazışma odur budur. Yani internet bir temel ihtiyaç olarak burada şey olduğu için, tanındığı için internetinizi kesmiyorlar. Ve para da almıyorlar bunun için. Ha, bazen tarifelerde böyle küçük küçük eklemeler oluyor sizi kazıklamak için diyeyim. Küçük küçük kazıklar oluyor. Nasıl bir kazık? Mesela 250 megabayt ekstra internet 3 euro. Çak! Oradan giriyor ama onları kapatabiliyorsunuz yani sınır tamamen kapatabiliyorsunuz. Tabii bunu kapatmak için bir ya internet online şeyden, şubeden ya da telefon açarak kapattırmanız gerekiyor şeyi. O her 250 megabayt için 3 euro alacağım gibi böyle küçük küçük maddeler oluyor ekstra. Onları kapattırmanız gerekiyor. Kapattırdığınız zaman gene internetiniz kesilmiyor. Onu o bir aklınızda olsun. Önemli bir mevzu yani. Burada öyle bir şey var. Başka neler vardı? Bir yandan yolu izleyin siz. Bir yandan benim aklıma gelirse söyleyeyim. Ne dedik? 5G var dedik. 5G Almanya'nın gündeminde. Yani daha bütün şebekeler 5G'yi aktive etti diyebiliyorum. Ama tabii ki limitli yerlerde, her yerde 5G yok. Alt operatörler yavaş dedik ama ucuz ve Anschlusspreis almıyorlar. Alt operatörler, ben mesela çocuklara alt operatörlerden hat aldım ikizlere. İkizlerin yaşı 10 oldu. Dışarı çıktıklarında filan bazen veriyorum hat, cep telefonu onlara. 5 euro ödüyorum. 5 GB. 5 euro. Öyle bir şey yani. Çünkü bir para değil. Her ay açık yani. Ben onu hiç kapattırmıyorum ben. Lazım oluyor. SMS filan sınırsız. SMS'te kullandıkları ettikleri yok ama olsun, sınırsız. <laughs> Şu ana kadar 5 GB'ı bitirdiklerini de görmedim. Çünkü interneti ben paylaşıyorum ya da eşim paylaşıyor. Dedim ya, eşimde sınırsız var. Başka ne diyeceğim? Ha, flat diye yazarlar burada bir de. Yani Deutschland flat, SMS flat. Bu flat demek sınırsız demek. Buradaki sınırsızın karşılığı flat.
Onu bilin. İlk gelenler bilmez diye söylüyorum. Almanya'da yaşayan arkadaşlar zaten biliyorlar. Onları çok da... Ha bu arada siz mesela bir internetten sadece hat sözleşmesi, yani Nur Sim, yani Only Sim, Nur Sim, Ohne Handy şeklinde bir Vertrag yaptınız diyelim. Handy yani SIM Vertrag yaptınız diyelim. Hat sözleşmesi. Telefonunuz, ya pardon, hattınız size mektupla gelir dostlar. Mektupla. Buradan Onur arkadaşımıza selam olsun bu videoyu izliyorsa. O anlayacak beni. Mektupla geleceği için dostlar, sizin posta kutunuzda mutlaka ve mutlaka soy isminizin yazıyor olması lazım ki o mektup size ulaşsın. Yani mektubun içinde ne var? Sim kart var. Sim kartın pini, puku, her şeyi mektupla beraber geliyor. Onun size ulaşması için posta kutunuzun olması lazım. Adresinizde, yani başkasının adresine falan gönderirseniz gelmeden önce o size ulaşmaz. Yani bir şekilde ulaşması için posta kutusunda adres yazsın ya da onun bir CO şeklinde yazması var. Ya da öyle yazacaksınız yani. Bu da önemli bir bilgi yani. Sim kartları mektup şeklinde gönderiyorlar. Kargo şeklinde göndermiyorlar. Geri gidiyor filan, böyle kayboluyor, ediyor. Böyle karışıklık oluşabiliyor. Bilginiz olsun. Neyse, lafı çok uzattım. Bayağı da uzun bir video oldu. İnşallah derdimi anlatabilmişimdir. İnşallah faydalı olmuştur. Yani hem benim vaktimi çok almadı. Gördüğünüz gibi zaten işim var. Şu anda bir markete gidiyorum. Türk marketine. Hem de size bilgi vermiş oldum. Çenemi sadece belki yormuş oldum. Ama faydası olacağını umuyorum. Kendinize dikkat edin. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada hiç abone sayım artmıyor. Hiç artmıyor. Kaldı 8700'de kaldı. Bir 9000 yapalım, 10.000 yapalım ya bari. Onu da yani bir şekilde tanıdıklarınıza filan söyleyin. Abone olsunlar, bir şey yapsınlar. Ağlayacağım şimdi burada. 10.000 olsun, rahat edeyim. Ondan sonrası Allah kerim. Kapattım, tamam, hadi hoşça kalın. Görüşürüz.